Nietzsche, Wittgenstein ve Heidegger. Üçü de Almanca düşünen, Almanca yazan birer filozoftu. Biz bugün içinde bulunduğumuz dünyayı yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği içinde anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyoruz. Geçen yüzyılın başında Wittgenstein ve Heidegger aynı şeyi yapmıştı. bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı, bin dokuz yüz otuz dokuz, bin dokuz yüz kırk beş İkinci Dünya Savaşı. yirminci yüzyıl bir savaşlar çağıydı. Büyük savaşlar, dünya savaşları çağı ve savaşın temelinde daima bilim ve teknoloji vardır. Ve bu bilim ve teknolojiyi kullanan siyasetçilerin iradesi. Savaşlar çağında felsefe yapmak, Tanrı'nın öldürüldüğü bir çağda, büyü bozumunun gerçekleştiği, geleneksel değerlerin ortadan kalkmaya başladığı, hatta yer yer silindiği bir dönemde bütün kavramları, bütün terimleri, bütün öğretileri yeniden incelemek ve yeni terimlerle, yeni kavramlarla geleceğe ışık tutmak. Felsefenin ödevi budur. Daima düşünmek. Düşünülmüş olanı yeniden düşünmek.